Kaideleri öğrendi mi bu hatun?
Anlattık Fidan Hatun.
Adın neydi? Sana soruyorum hatun.
Ben gitmek istiyorum buradan. Ne olur yardım edin. Çıkarın buradan.
Buradaki her cariye gibi Şehzade Mustafa Hazretlerinin malısın artık. Şehzademiz lütfetmiş, seni hareme aldırmış. Bu da yetmezmiş gibi daha ilk geceden cennetin kapıları açılacak önünde. Bu öyle herkese nasip olmaz. Götür şunu.
Herkes çıksın.
Onu düşünürken kalbim yerinden fırlayacak gibi oluyor. Nefesim kesiliyor. Böyle bir şey mi aşk?
Hiç kuşkun olmasın.
Ne olur gidelim buradan. Uzaklara gidelim. Kimsenin bizi bulamayacağı bir yere.
O vakit hazırlan. Onlardan evvel ben geleceğim.
Hoş geldin.
Sen nasıl burada?
Helena. Benim güzel karıcağım. Sen beni bir şehzadeye tercih ettin ya. Dile benden ne dilersen. İste dünyaları sereyim önüne.
Ne demek bu? Sen baştan beri oyun muydu her şey?
Hayır.
Yalan mıydı?
Hayır. Ne yaşadıysak hepsi hakikat. Buraya gelmenin, burada olmanın tek bir nedeni var. Aşk. Aşk. Helena.
Ben ölüyüm değil mi? Aldılar canımı. Göğe yükseldim. Şimdi cennetteyim. Neden sakladın şehzade olduğunu?
Önce bir oyundu. Sonra nereden bilirdim ki bu gözlerin esiri olacağımı?
Aklım almıyor bir türlü. Sarı onun bütün kızları. Rita bile bu sıraya girmek için can atarken ben buradayım.
Bir şehzadenin haremine girmektense ölürüm diyordun. Hakaret bile etmiştin şehzade.
Şehzadenin haremine girmektense yalnızlıktan ölürüm daha iyi.
Belki adil biridir.
Çirkin, kaba saba, burnu havada biridir kesin.
Duymasın bu laflarını. Kelleni alır sonra.
O halde kellemi alman lazım.
Ben o güzel kellen için canımı veririm.
Fidan,
Buyurun sultanım.
Helena mıdır nedir? Nerede o?
Şehzademizin odasındalar hala.
Ağalarını tembihledin mi?
Merak etmeyin sultanım. Hürrem Sultan'la bir alakası olduğunu sanmam. Hatun Rum, saf fakir bir kız. Ailesiyle birlikte yıllardır Manisa'da yaşıyormuş. Halı tezgahları var.
Gel Fatma.
Sultanım.
Ne bu halin?
Sultanım. Şehzademiz bir hatun getirmiş. Gelir gelmez de halvete gitti. Nasıl olur?
Aslanım sana mı soracak ne yapacağını?
Haşa sultan.
Sakın bir hadise çıkarayım deme. Yakında torunumu doğuracaksın. Hanım hanım otur. Fidan, Helena'yı gözdeler koğuşuna alın. Haremin usullerini, kaidelerini bir güzel anlatın.
Emredersiniz sultanım. Fakat bilmeniz icap eden bir husus var. Dün gece hamamda bir laf etti hatun.
Ne söyledi?
Yardım istedi benden. Gitmek istiyormuş. Bir hayli de üzgündü geldiğinde.